Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi böyle sorularda hemen şunu yapalım. Logaritma a tabanında b'ye x dersek logaritma b tabanında a 1 bölü x olmalıdır. O halde eşitlikte bunları yazalım. 1 artı x bölü 1 eksi x eşittir. Artı 1 artı 1 bölü x 1 eksi 1 bölü x. Şimdi sol tarafta bir değişiklik yok. Bu aynen yazılsın. Ama sağ tarafta payda eşitlersek şöyle bir şey olacak. Şu kısım x artı 1 bölü x bölü burası da x eksi 1 bölü x. Bu bölme işlemini yaparsak x artı 1 bölü x eksi 1 gelir. Yani buna dönüştü. Şimdi dikkat edersek burası 1 eksi x, burası x eksi 1. O halde burayı eksiyle çarparsak aşağıyı ve yukarıyı aynı hale dönüşecek. Yani tek bir paydada x eksi 1 paydasında eksi 1 eksi x artı x artı 1 var. Eksi x artı x'i 1 eksi 1'i götürürse 0 bölü x eksi 1'den cevap 0 olarak bulunmalı. Yani cevap Adana şıkkı olacaktır.